Haritaya göre gizli mezarlar buralarda bir yerde.
Mama iyi misin sen? Burada mezar falan yok.
Var dedim sana. Buralarda bir yerde. Çok az kaldı. Aha da mezar tam da önümüzde duruyor.
Vay canına, gerçekten de gizli mezar varmış.
Ben sana söylemiştim oğlum olduğunu. Şuraya baksanıza. Burada gizli mezarlar var. Oğlum bu tıkırtı sesi de ne lan?
Mezarlardan giyiyor, kaç.
Ana kaç lan kaç. Burası lanetli. Allah'ım yarabbim yardım etsen bize.
Mama galiba biz lanetlendik.
Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Ne lanetlenmesi la? Alt tarafı mezara girdik sadece.
Size diyoruz iki zombi buraya doğru gelin.
Anneciğim mezardan ses geldi.
Ana oğlum korkma.
Size dedik ki buraya gelin.
Ana gittik la.
Şimdi de mezarları kazın.
Kazalım mı? Ana oğlum ben şu mezarı kazıyorum. Ana o ne lan?
Aşağı atlayın.
Aa! Ana! Oha be! Haritaya göre burada bir çıkış yolu da yok. Ana galiba kaldık burada. Bir tane kapı çıktı. O ne lan?
Sizin burada ne işiniz var? Nasıl benim mezarımı bulursunuz ha?
Ana iskelet.
Oğlum dur, sakin ol. Lan iskelet, biz düşman değiliz, sana yardım etmeye geldik.
Hiç kimse benim dostum değildir. Herkes benim düşmanım, sizi yok edeceğim.
Bekle lan, orada geleceğiz şimdi. Oğlum gel takip et. Anne galiba bu parkuru tamamlamalıyız.
Yavaş yürüsene baba, ne acelem var?
Oğlum acelem yok da bu parkur epey bir zor.
Kimse bu parkuru tamamlayamadı ve tamamlayamayacak.
Görürüz birazdan, işte geliyoruz. Az bir şey kaldı. Buradan da şöyle, şuradan da şöyle. Oğlum gel. Aha da kolay kısma geldik.
Kalın lan orada, gelemezsiniz dedim size.
Hadi baba zıpla.
Zıplıyorum ya işte. Lan iskelet çekil lan şuradan.
Aa, gününüzü göreceksiniz şimdi.
Baba kılıcını kullan, ben sandığa bakacağım. Oha silah.
Silah mı? Ana vallahi silah çıktı.
Lan silahımı bana verin geri. Çabuk diyorum size. Aa!
Lan iskelet teslim ol.
Hayır, teslim olmayacağım. Aa!
Öyle Uyusun la.
Oğlum yürü la yürü, şu mezardan çıkalım hemen. İskeletin mezarından çıktık.
Şimdi de sıradaki mezarı açın.
Sıradaki mezar mı?
Ana şu silahı bir atayım da.
Kazsanız lan sıradaki mezarı.
Ben bunu kazıyorum ama ne bu ne la?
Ana bu bir iskelet.
Yanlış mezarı kazdınız kerizler.
Ana doğru mezar hangisi ki la, bu mu la yoksa? Abo şuna bak oğlum, burada da bir mezar var. Atla! Ana! O ne la öyle, burada bir beyaz kapı çıktı. Ana siz de kimsiniz la?
Buraya nasıl geldiniz lan? Burası bizim laboratuvarımız. Kimse buraya yaklaşamaz.
Baba şuraya baksana, yatakta zombi uyuyor.
Ana bu zombiye ne yaptınız la?
O bizim deneyimiz. Deneyimize dokundurtmayız lan, yaklaşmayın ona. Gel lan buraya küçük.
Aa, baba! Lan o zombiyi serbest bırakın hemen, alın lan size.
Sandığı açsana.
Ana sandık varmış. Oha revolver çıktı valla. Lan oğlum doktorlar kalın lan olduğunuz yerde.
Deneyimizi iyileştiremeyeceksiniz.
Aa, görürsünüz siz.
Oğlum şunlara saldırın la. Sizi gidi pis doktorlar. Allah sana da.
Hayır. Aa!
Geber lan sen de.
Kurtaramayacaksınız. Aa!
Lan zombi iyi misin la?
Zombinin durumu hiç iyi değil baba, ne yapacağız?
Oğlum dur lan. Burada belki de iğne falan bir şey vardır. Bir saniye arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok. Burada neşter var. Neşterle olmaz. Ana burada ilk yardım çantası var. Galiba bu onu kurtarabilir. Allah sana ana. Şunu şöyle koyayım.
Nefes alamıyor zombi baba, ne yaptın sen?
Ana doğru dedin la. Kalk artık. Kalp masajı yapacağım. Hadi uyanabilirsin.
<laughs> Beni kurtardınız çocuklar. <laughs> Az kalsın beni öldürüyorlardı.
İyisin değil mi zombi?
İyiyim tabii, iyiyim. Sağ olun.
Hadi kendine dikkat et zombi. Bir daha da doktorların arasına karıştığını görmeyelim. Haydi oğlum zıpla şuradan. Zombiyi de kurtardık arkadaşlar. Şimdi şu silahları da attık. Şu yatağı da şuraya koydum.
Hadi lan hadi, mezarları kazmaya devam edin.
Şimdi de bu mezarı kazdık. Ana bu da yeşil beyaz. Bir tane daha kapı. O ne lan?
Creeper'lar saldırın.
Creeper ordusu.
Oğlum kaç lan kaç.
Creeper'larım, o iki zombi bana getirin.
Alın lan size.
Oğlum sen Creeper avcısı mı oldun la?
Baba sandıktan pompalı silahını al.
Ana bizim verseler de alsam keşke, anda aldım.
Ha, o pompalı silahını verin bize. Ha.
Allah sana da.
Anda Creeper'ların lideri. Lan pes et.
Asla. Aa, lan sıkıştım buraya. Kurtarın Creeper'larımı.
<laughs> Oğlum onu sıkıştırdık.
Devam et baba saldırmaya.
Ha, sizi var ya sizi bitirdim şimdi. Aa, yok edeceğim. Aa.
Ne oldu Creeper, hiçbir şey yapamadın. Oğlum burada bir şeyler var mı la?
Hiçbir şey yok baba bunlardan başka.
Evet haklısın. Hadi bu mezardan da çıkalım, hiçbir şey çıkmadı zaten.
Bu mezarlardan nasıl çıkmayı başardınız ha?
Biz çıkarız oğlum, proyuz biz pro.
Aa, göreceksiniz birazdan prolu. Şimdi sıradaki mezarı kazın.
Ana sıradaki mezarı kazak oğlum. Çekil şuradan. Ana bu da mor bir mezar.
Aa, şuna baksana baba.
Ana her yer pes pembe la. Şurayı da şöyle açtık. Ana bu ne la böyle?
Oo, kimse var mı?
Ana hiç kimse yok la. Burada bir geçit var. Ana o ne lan?
Ateş silahı.
Ateş silahını ne yapacağız ki? Ana kapıyı açtım. O ne lan?
Buraya nasıl gelirsiniz siz? Aa!
Allah bir canım var vallahi, kaç.
Baba kaç.
Hayır, benim endermenlerime kimse zarar veremez. Aa!
Lan indirme kal olduğun yerde.
Aa! Örümcek adamı kurtaramayacaksınız.
Çocuklar dikkatli olun, çok güçlü o.
O güçlüyse biz de güçlüyüz. Aa!
Hayır.
Örümcek adam seni nasıl kurtaracağız oradan? Oğlum şuna baksana.
Oha, güç duvarı var orada.
Ben anladım galiba. Dur bir örümcek adama önce bir yaklaşalım.
Çocuklar dikkatli olun, her yer tuzaklı.
Ana tuzaklı olsa kaç yazarlar. Aha da giydik işte.
Bu güç duvarını kıramazsınız.
Nasıl kıramayız da baba, kırmaya çalış.
Ana bu ne la böyle, harbiden de kırılmıyor.
Bu geçidin bir anahtarı var. Anahtarı bulmalısınız.
Anahtar mı? Ana orada bir sandık var. Dur bir dakika. Aha da anahtar bu mu la?
Onu bana at baba.
Al oğlum.
Bu galiba bir anahtar, evet açıldı.
Oh be, sonunda kurtuldum, sağ olun çocuklar. Ne demek örümcek adam, görevimiz. Haydi oğlum, örümcek adamı da kurtardığımıza göre çıkalım buradan. Enderman'den de kurtulduk, örümcek adam artık iyi. Ulan siz var ya siz bittiniz şimdi. Yürü git lan. Oğlum lanet bozuldu mu?
Bozuldu mu? Baksana o sesler artık yok.
Evet, hayaletin sesi artık kesildi. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda gece 03'te Minecraft karakterlerin gizli mezarında ne var oynadık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.